Bol tereyağlı cevizli sosumuzu koyduk üstüne. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kırmızı köz biber yapıyoruz. Yoğurtlu soslu yine. Ocakta şu anda közleniyor.
Bunu ne şimdi?
Biberlerimiz közleniyor. Yoğurdunu koyduk şimdi, içine biraz da mayonez atacağız. Mayonezini de sıkıyoruz. İki tane sarımsak katıyoruz. Rendeliyoruz şimdi. Biberlerimiz közlendi. Bu şekil şimdi soyuyoruz. Sosu için bir kaşık tereyağı. Biberlerimizi soyduk. Şimdi küp küp doğruyoruz. Yoğurdunun içine şimdi katıyoruz közlenmiş biberlerimizi. Bir avuç da cevizimiz var. Tereyağında kavrulacak bu şimdi. Ezeceğiz. İnce ince doğruyoruz bu şekilde. Tereyağımızın içine koyduk şimdi. Bunları bir güzel kavuruyoruz. Biraz da pul biber atıyoruz bir kaşık sosuna. Bir tatlı kaşığı da tuz koyuyoruz içine. Hepsini karıştıracağız şimdi. Güzel görünüyor. Şimdi servis tabağına aldık. Üstüne de tereyağlı cevizli sos.